Hepinize, hepinize, hepinize selam arkadaşlar. Güzel bir anne. Ne yapıyorsun anne?
Hayır. Arkadaşlar biz şimdi Mira ile birlikte elimize bir sürü top var.
Ne yapıyorsun anne?
Bu toplarla birlikte, bir dakika anneciğim. Bu topları Mira'nın şeklini çıkartacağız. Mira'nın şeklini çıkartacağız şimdi. Şimdi başlayalım mı Mira?
Ne başlayalım?
Gel buraya. Yat şimdi, yere yatacaksın şimdi.
Ne o zaman? Tamam. Öyle mi?
Yüzüstü anneciğim.
Tamam.
<laughs> Evet, kollarını aç.
Öyle mi?
Heh. Şu karnını kapatalım bir dakika anneciğim.
<laughs>
Yattın mı Mira? Poyraz da orada masaya çıkmış. Poyraz da masaya çıkmış arkadaşlar. Sakın düşme oradan Poyraz. O şimdi biz buradayız ya. Bak böyle başladık. Poyraz gelmeden. Mira kollarını aç, şeklini koy. Ben şimdi senin şeklini yapıyorum anneciğim.
Tamam.
Anlaştık.
Geliyor anne, geliyor.
Poyraz git, gelme ya. Aç kollarını Mira. Git. Poyraz git. Elleme onu. Elleme anneciğim. Aç anneciğim kollarını sen. Ya bir dur Poyraz ya. Yaramaz. Ya bu bize yaptırmıyor Mira.
Buyurun.
Biz en iyisi Poyraz. Bak bak aldı hepsini bak. Hepsini dağıtıyor. Hii, döktü.
Eh.
Poyraz hepsini döktün ya. Neden yaptırmadın?
Araba.
Poyraz döktün hepsini. Mira, Poyraz bize yaptırmıyor anneciğim. En iyisi arkadaşlar biz Poyraz uyuyunca yapalım. Değil mi Mira? Poyraz zaten uyuyacak değil mi?
Evet.
Uyuyacak Poyraz. Biz de yaparız. Şimdi sen oyna Poyraz oyuncak toplarla. Seni yap yapsak şimdi sen durmaz ağlarsın.
Anne bak, güzel araba buldum kendi kendime.
Çok güzel anneciğim. Yaramaz Poyraz. Bütün toplarımızı dağıttı Mira ya. Poyraz. Neden yaptırmadın bize? Al sana. Al. Al sana.
Top savaşı.
<laughs> Al sana Mira.
Gelelim gözüme.
Al sana Mira.
Gel öyle al sana.
Ay. Al sana. Sen bana top atarsın ha.
Gel.
Al. Al sana. Al sana top. Poyraz'a da atalım. Al sana Poyraz. Ay.
Al sana anne.
Poyraz'ı sert atma, tamam mı anneciğim? Al sana Mira. Ay.
Al sana anne.
Al sana. Al sana top savaşı. Hadi başla top.
Al sana anne.
Top savaşı Mira. Poyraz'a da top savaşı. Ay.
Al sana anne.
Ay Mira çok sert atıyorsun sen.
Al sana.
Poyraz'a da atalım. Al sana Poyraz. Sen bize yaptırmadın hiçbir şey.
Al sana anne.
Ay Mira çok sert atıyorsun ya.
Böyle kazanıyor.
Arkadaşlar Mira çok sert atıyor.
Al sana Poyraz.
Ben şimdi Mira'nın kafasına atacağım. Oy atamadım.
Böyle senin kafana.
Ay Mira yavaş atıyorsun.
<laughs>
<laughs> Çok çok sert atıyorsun. Al sana Mira. Değmedi.
Al sana anne, değmedi.
Ay. <laughs> Ya Mira ya çok komiksin.
<laughs> Poyraz yumuşak geliyor.
Poyraz'a da atalım. Al.
Al sana Poyraz.
Ay değdi onun ama ağlamadı. Şimdi Mira'ya atalım. Al sana Mira. <laughs> Ay iki tane.
Al sana anne.
iki tane birden. Arkadaşlar Mira iki tane. Ben de hızlanayım. Şimdi Mira'ya atacağım. Dur şuraya. Poyraz at ablana at. Aha bir tane de armut çıktı. <laughs> Ay arkadaşlar Mira iki iki atıyor bana.
Al sana.
İki iki atıyor Mira bana. Poyraz sen de ablana savaş yap hadi. Topları getir Mira. Mira topları getir.
Getirmeyeceğim.
Buldum. Tam kafanı isabet etti Mira. Arkadaşlar ay Mira.
Al sana Poyraz.
Ama kardeşine yavaş at. Al sana. <laughs> Tam on ikiden isabet etti.
Al sana.
Ay Mira armut attı arkadaşlar. Mira ya çok yaramazsın.
Ben de verdim.
Ye Poyraz. Arkadaşlar Poyraz'ın uykusu geldi. Böyle oldu. Bakayım ses çıkmıyor.
Al sana anne.
Ay!
Al sana anne.
Mira.
At hadi at at at.
Atacağım şimdi sana.
At.
Görürsün sen şimdi. Al sana al.
Değmedi ki bile.
Ay.
Al sana.
Ay. Ben sana atarım şimdi. Görürsün sen. Al sana. Al sana. <laughs> Poyraz.
Ben de sana atarım.
Al sana. Poyraz'la başladı Mira.
Ben de sana daha büyük geliyor.
Poyraz'la başladı. Ay! Kafa atıyor.
Sana daha büyük geliyor anne. Sana daha büyük geliyor.
Ay en büyüğünü bulmuş arkadaşlar Mira.
Al. Al sana anne.
Poyraz da al sana diyor Mira. O da bana getir atıyor bak. Poyraz. Poyraz al sana Poyraz.
Al sana. Nereden biliyor?
Ay bu da bana yaklaşıp yaklaşıp vuruyor. Al sana o zaman. Al sana Poyraz. Al sana Poyraz.
Sana bir şey.
Poyraz.
Sana üç tane.
Poyraz. Al sana. Ay.
Al sana. Al sana.
Ay.
Al sana.
Ay. İkisi birden. Ay atıyorlar arkadaşlar. Al sana o zaman. Bir de sana da geliyor bir tane şimdi. Top kalmadı yanımda. Mira neredesin? Of, al sana.
Al gel ki.
<laughs> Ay toplamışlar bunlar arkadaşlar.
Al sana.
Poyraz.
At at.
Al sana.
Al sana.
Ay.
Değmedi.
Ya Mira ya. Ay Poyraz'a toplamış. Poyraz bir de getirip getirip yakından atıyor. Ay ikisini Poyraz ya. Al sana. Al sana. Ay Mira. Mira sen şimdi görürsün. Tamam. Ay kaçtı. Şimdi Poyraz sen görürsün. Al sana Poyraz. Ay, Poyraz top almaya gitti arkadaşlar. Mira da top almaya gelmiş buraya. Şöyle Mira'yı yakalayayım. Al sana. <laughs> Ay. Şimdi Mira topu ay Poyraz almış geliyor bak topları. Mira. Poyraz aldı geliyor. Poyraz. Ay Poyraz. Ay, ay, ay. Yakından atıyor bir de. Bu çocuk yakından atıyor. Topum kalmadı.
Anne oraya koy.
Topum kalmadı. Ben şimdi size göstereceğim. Hii, Poyraz şimdi de araba atacak bana arkadaşlar. Ay.
Ay. Ay.
Şimdi siz görürsünüz. Mira topları bana kendi eliyle getirdi. Şimdi bir tanesini Mira'ya atacağım. Bir tanesini Poyraz'a. İkinize de, ikinize de atacağım. Al sana. <laughs> Ay Poyraz düştün ya. Anneciğim ama sen kendin düştün. Ben bir şey yapmadım. Oy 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 sesi de gitmiş çocuğumun. Tamam tamam. Oy Mira top getir kardeşine Mira. Poyraz'a top ver. Ağlamasın. Poyraz. Al bakalım. Top at hadi bana.
Sana daha büyük.
Ay. <laughs> Bir tane daha at al bakalım.
Al sana daha büyük.
Oy. Poyraz al top iki tane. Ay. Mira bak.
Al sana daha büyük.
Ay. Poyraz al.
Al sana büyük.
Al sana Mira. Şimdi bu topu ben sana atayım mı? Ha? Bu top bana attı. Ben de sana atayım. Ah. Ay. Yavaş.
Al sana büyük.
Ay Mira ya ne yaptın?
Al sana Poyraz.
Ay Poyraz. Ablam bana bir sürü top attı. Koş ablana at bunu. Koş ablana at. Poyraz gidiyor arkadaşlar. Herhalde top getirecek. Mira neredesin? Saklanma. Ay top bana geri geldi. <laughs> Al sana.
Atamadım ki.
<laughs>
Atamadım ki.
Atamadın değil mi Mira?
Al sana üzüm kafa.
Ay üzüm, üzüm atıyor bana arkadaşlar. Poyraz tableti getirmiş. Bırak onu. Seni gidi yaramaz. Zaten kırdın tableti. Hayır git.
Al sana.
Hadi arkadaşlarla görüşürüz de Mira. Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.